Evet, bin dokuz yüz seksen iki doğumluyum. Aslen Kuşadalıyım dediğim gibi. Ve e, normalde meslek lisesi çıkışlıyım ben. E, yirmi yaşlarına kadar elektrik plan proje işleriyle uğraştım. Tabii her gencin başına gelen <laughs> biz de okuduğumuz mesleği yapmayıp sürekli değişim halinde bulunduk. E, turizmle uğraştım yıllarca. Turizmden sonra bir e, yurt dışı hayalim vardı benim erken dönemlerden beri. E, yurt dışına göç olayı oldu. Bir on iki on üç sene yurt dışındaydım. Ondan sonra tekrar Türkiye'ye döndüm.
Hangi ülkeye gittiniz hocam?
Kanada'da yaşadım ve yolcu gemilerinde çalıştım dört yıl kadar. altı yıl, yedi yıl kadar da Kanada'daydım. E, tabii mesleki açıdan da her yerden bayağı bir tecrübe edinmiş olduk. E, ve ondan sonra şu an tabii Türkiye'de devam ediyoruz çalışmalarımıza. El çizgilerini okuyarak iz okuyucu olarak biliniyorum genelde internette.
Peki e, bu iz okuyuculuk alanında kaç yıldır varsınız? E, bir takım hani bu bir ilim, e, bir takım ama yani bir aslında bir eğitimi de var.
Evet.
Biraz orayı anlatalım mı hocam?
Eğitimler var. Evet, eğitimler var. Türkiye'de eğitim verenler var. Benim de eğitim paketlerim var ama benimki birebirden çok video şeklinde hazırladığım eğitim paketleri var. Belki ilerleyen dönemlerde ben de birebire başlayabilirim. Yani dünyada tabii ki çok tanınmış el çizgileri okuyanlar var. Ünlüler var. Birçok, yani bin dokuz yüz otuz altı dönem var, ölen var mesela Kiero, en çok dünyaca tanınan. En çok tanınan dünyada o. Mesela tanınmamış birçok yazar var dünyada da mesela Hintli kaynaklarda, Çinli, Batılı kaynaklarda. Türkiye'de fazla kaynağımız yok bununla ilgili. Birkaç kitap var. Ee, ve e, benim de mesela ilk eğitimi almam kendi kendime oldu. Yani bir hocam yoktu benim. Bu da nasıl başladı? on yedi on sekiz yaşındayken yaklaşık yirmi üç yirmi dört yıl önce gazete küpürlerinde ilk görmüştüm ben bunu. İşte bir gün kalp çizgisini anlatıyor, bir gün akıl çizgisini anlatıyor. Ben bunları keserek bir sözlük oluşturmuştum kendime, birbirine bağlayarak bu e, küpürleri. Tabii en çok merakım gelecekle ilgili merakımdı yani bir on yedi yaşında birisi olarak gelecekte ne olacak yani, nereye doğru evrilecek hayat? Aşırı meraklıydım. Kendi elimi çözmekle meşguldüm yani yıllarca. Ve tabii soracağım kimse yok. Etrafta ben kimseye denk gelmedim şu ana kadar yani el çizgimi okur musun diye kimseye. Yani diğer şeyler var. Ve e, sonra birkaç kitap daha çıktı ama yine tabii ki yeterli değil. Gerçekten işin içine girdiğiniz zaman. E, benim en büyük şeyim mesela e, çok fazla el okudum. Yani bilmediğim halde her denk geldiğim kişiye, özellikle tanıdığım kişilerin ellerini okumak daha zevkliydi. Çünkü karakterini bildiğim için daha yardımcı oluyordu bana çizgileri öğrenmemde. İşte e, kalp çizgisi olsun, akıl, zekası, davranışlarını çözmemde bir data oluşturdum kendi zihnimde. Bunların bazılarını not aldım, bazıları zaten kolaylıkla aklımda kalıyordu. Ve sonrasında zaman geçtikçe tabii e, bu bilgi daha da genişledi. Yurt dışına gittiğimde ben mesela Kanada'da yaşadığımda orada kütüphanelere girdiğinizde gerçekten çok fazla kaynak var. Yani aklınız durur. Michael Jackson, işte Einstein'ın el örnekleri üzerinde çalışıyorlar. Yani herkes örnek vermiş, herkes ilgi duymuş.
Hmm.
Yani Batılılar gerçekten çok ilgili bu konuya.
Çok güzel bir bilgi notu bu.
Evet. Ee, ve onların üzerine, ellerinin üzerinde çalışarak da bayağı bilgi sahibi oldum mesela. Ünlü kişilerin ellerinin üzerinde çalışarak yurt dışındaki kütüphanelerde.
Orada çok bayağı genişledi bilgi. Tabii internette de tabii yabancı bir dil bildiğiniz zaman İngilizce şu an daha kolay oluyor bazı şeyler.
Evet, tam onu diyecektim hocam.
Evet.
Muhtemelen işte yabancı dildeki kitapları hani Türkçe'ye çevirme şeklinde muhtemelen bizde de kaynak oluşturuluyordu.
Evet. Birkaç kitap var. Başlangıç olarak o kitapları alabilirler. İleride belki ben de bir kitap yayınlarım. Bakarız artık o durumlar.
Yayınlayın hocam, yani yıllarınızı vermişsiniz.
Evet.
Kütüphaneye e, bu konudaki bilgileri araştırmaya mı gittiniz yoksa başka bir sebeple mi gittiniz?
Bunun için ben ilk tabii girdiğim zaman bunu sordum. Bana hemen gösterdiler zaten hepsi. Ben her gün gidiyordum oraya artık. Bakıyordum, ona bakıyordum, not alıyordum. Yani yazar kim falan zaten sözlük gibi birçoğu. Çok kalın eski kitaplar. Orada bayağı bilgi sahibi olduktan sonra tabii ki e, aklımda da zaten bu işi yapmak yoktu halen daha. Başka mesleklerle meşguldüm. Mesela turizm otelcilikten sonra işte gemilerde çalıştıktan sonra Kanada'da tamamıyla on, online mecraya girdim ben. Online marketing, affiliate marketing, işte banner hazırlama, reklam panoları hazırlama, dijital. Böyle tecrübelerim de var ve video editing tecrübesi de kazanmaya başlamıştım o yıllarda. Bu da bir altyapı oluşturdu. İleride YouTuber olmak için bilmeden bir şey katman, bir, evet bir katman oluşturmaya başladım farkında olmadan.
Evet. Sistem sizi hazırlamış.
Ee, tabii internette çalıştığınız zaman, özellikle kendi işinizi yaptığınız zaman sürekli değişim halindedir. üç yıl bir iş yaparsınız, sonra başka şeye geçersiniz. Sürekli değişir. Bu değişimlere de hazır olmanız lazım her zaman. Ve e, bu değişimlerin sonucunda ben bir anda boşta kaldım. Bir on yıllık süreçte e, işte internet şeyleri dediğim gibi sıra sıra yeni bir şeyle gelmek için işte aklıma el çizgileri geldi. Bunu biliyorum. Bununla ilgili ne yapabilirim diye. Bundan önce de tabii kamera karşısında olmaya alışkanlığım yoktu tabii ki. YouTuber olmak için en önemli şey kamera karşısında durmak, konuşabilmek. Bunun için de ben pandemi döneminde Kuşadası'nda bir arkadaşımla beraber tanıtım videoları çekmeye başladık. Ben kameranın önündeydim, o genelde kameradaydı. İşte gelemeyenler, Kuşadası'nı özleyen yabancılar için İngilizce bir kanal. Tanıtım videoları çekiyorduk işte. Yani ücret karşılığında değil, bir hobi olarak. Ve orada ben alışmaya başladım kamera karşısında olmaya da. Olduğu için.
Şu anda da canlı yayındasınız hocam.
Evet, şu anda da canlı yayındayım yani. Ben yani yirmili yaşlarına kadar kameraların önüne geçmezdim. Fotoğraf çekilmezdim yani, öyle biriydim. Şimdiki durumumuz böyle. Gayet de memnunum yani bu ilerlemelerden dolayı.
Gayet güzel.
Sonra tabii pandemi döneminde ben şeye de başlamaya başladım. İşte bu YouTube'la ilgili ne yapabilirim iyice düşünmeye başlamıştım. İlk başta dedim yine bir iş olarak değil de hobi olarak insanlara öğretme amacıyla bir teori videoları çekmeye başladım ben. Beyaz bir tahta aldım. İşte e, tripod falan hepsini hazırladım, ışıklar. Parça parça videolar. Çünkü İngilizce çok fazla kanal var. Türkçe araştırdığımda hiçbir şeye denk gelmedim yani. Sadece el çizgileri üzerine video çeken hiçbir YouTuber yok. Parça parça işliyor herkes ama sadece o konuya odaklanma yok. Büyük bir boşluk gördüm orada ve Dedim bu, bu tutabilir yani. Halkımız da bayağı ilgili.
Ben bu boşluğu gidereceğim, dolduracağım.
Ve arkasından teori videolarını izlemeye başlayınca hiç reklam vermeden kanalın hızlı büyümeye başladığını fark ettim tabii ki. Ve çok fazla talep vardı. Elimizi oku, işte el çizgilerini gönderin falan ve hiçbir niyetim yok. Benim amacım ilk başta herkes kendi elini okuyabilir. Eğitimleri, yani teori videolarını izleyerek. Amacım buydu ama çok fazla istek olunca sistem kurmaya gerek duydum ve e, bu işe bu şekilde başlamış olduk.
Evet, çok güzel. Peki hocam, hakikaten şimdi ben de bir astroloğum aynı zamanda ve bu konulara inanılmaz tabii ilgiliyim.
Wow.
Ee, ve dünyada da bu ve buna benzer akımlar, öğretiler, e, ilimler aslında çok araştırılır, çok kullanılır e, hale geldi.
Evet.
E, dolayısıyla hani her şeyi akılla ve mantıkla e, bir noktaya kadar çözebiliyoruz. Hani birçok etken var, hem psikolojik, e, hem fizyolojik, hem ruhani. E, dolayısıyla bu ilim insanları özellikle hani hangi anlamda aydınlatıyor ya da bilgi e, veriyor diye sorsam.
Evet. Özellikle mesela erken yaşlarda gençler için ne olabilir? E, meslek seçimlerinde yetenek ve kabiliyetlerini öğrenme açısından iyi yönleri, zayıf yönleri, fizik güçleri, fizik gücüne dayalı işlerde çalışabilirler mi? Veyahut da zihin gücü mü tercih edilmeli? Matematik zeka nasıl? E, bu tür veyahut da sanatsal yetenek, kabiliyetler var mı? Keşfedilmeyen yetenekleri olabilir, farkında olmayabilir. Bu tür konularda ve sağlıkla ilgili konularda tabii ki e, aydınlatıcı, yol gösterici oluyoruz. Mesela iş hayatına girdiklerinde de kişiler daha çok kariyer, para konuları, evlilik konuları, yine sağlık konuları.
Evet. Yüzük var mı? Yüzüğü elden görülebiliyor mu hocam?
E, e, evlilik, ha, ha, evlilik, evet.
Soruyorlar ya, yüzük var mı? Hani astrologlara da hani evlilik, hani avcı, yüzük avcının içinde diyebilir miyiz?
Aynen.
<laughs>
Şimdi magazinsel konular da var bununla ilgili tabii ki ama e, evlilik konularıyla evlilik çizgileri diye başladığım zaman anlatmaya birçok çizgiden faydalanmamız gerekiyor. Sadece evlilik çizgilerine bakarak yorum yapmak tabii ki yaklaşabilirsiniz ama diğer etkenler, hayat çizgisi üzerindeki o dönemlerde etkileri, kader çizgisi üzerinde etkileri, her çizgiye bakılıp o dönemde neler oluyor diğer çizgilerde.
Daha komplike bir e, e, varyasyonlu, kombinasyonlu.
Evet, varyasyonlar çok farklı. Evet. Yani dünyanın her bir yerinden şu an danışmanlık hizmeti veriyorum yani birçok ülkede. Genelde Türkçe olduğu kanal işte Azerbaycan, yurt dışında yaşayan Türkler, Türkiye'dekiler ve e, evlilikle ilgili zaten duygusal kapasitesini gördüğünüz zaman e, kalp çizgisini mesela zaten tahmin yürütebiliyorsunuz.
Türkiye Cumhuriyetler.
Problemler ne olmuş olabilir ilişkide? Net görünüyor bunlar.
Evet.
Ve stresler de belirdiyse ben tabii kendisine biraz Tatlı dille söylüyorum hatalar sende de olabilir diye. E, ve önlemlerinizi alabilirsiniz, kurtarabilirsiniz yani bu ilişkiyi. Biraz da kendinizi aramanız gerekiyor. Bu yönleriniz zayıf, bir gözden geçirin. Geçmişi neler oldu bitti, bunlarla bağlantılı olabilir diye.
Çünkü hep çift taraflı sonuçta, ne olursa olsun bu yaşamdaki her şey.
Evet, evet. Karşı tarafın da yanında olmak <laughs> gerekiyor yorumları yaparken.
Doğru. Peki hocam, aldatmaları görüyor musunuz?
E, yatkınlığı görebiliriz.
<laughs> Hmm.
E, var, bununla ilgili belirtiler olabilir. Var.
Oluyor değil mi? Evet.
Ve e, onun dışında işte kişisel özellikler tabii.
Kariyer, kişisel özellikler.
Kariyer, yani evet. Danışmanlık hizmeti alan kişiler fotoğraflarını gönderiyorlar, bilgilerini gönderiyorlar. E, fotoğraf kalitesine göre ben tabii bir daha çek, düzgün çek, farklı açılardan.
Hı hı.
En uygun fotoğrafları aldıktan sonra e, analizleri yapıyorum. Kendileri hakkında hiçbir bilgim yok. Meslekte sadece yaşlarını, aktif elleri hangisi onu biliyorum. Bazen belirtmek istediğiniz konular varsa diye soruyorum. Genelde de belirtmiyorlar, benim bilmemi istiyorlar.
Evet.
Öyle e-mailler alıyorum ki yani yüzde yüzünü bilmiş. Geçmiş özellikle ve geleceğe de tabii ki yorum yapıyoruz. Geçmiş, gelecek. Geçmiş zaten çok net belli oluyor ellerinde. Yaşandığı için artık çizgiler bayağı derinleşiyor. Gelecekteki durumlar da oluşma aşamasında oluyor veyahut da net artık bazı çizgiler oluşmuş oluyor. Çizgiler de sürekli değişiyor elimizde zaten.
Evet, tam onu soracaktım hocam. Yani hani şimdi çizgiler değişiyorsa dolayısıyla onu ıı, hayatımızda bu ilimden e, faydalanıyor olmamız yaşamımızdaki bir takım engelleri ya da işte yaşam yolculuğumuzdaki o yol ayrımlarını ve yol seçimlerini aslında e, yapmamız adına çok özel bir ilim.
Evet. Müdahalede bulunabilirsin. Evet. Evet, evet. Ve herkesin el çizgisi farklıdır. Yani ne kadar bilmeyen bir kişi baksa da benzer görebilir çizgileri aslında ama gözümüzün retinası gibidir yani.
Evet.
Herkesinki çok farklı.
Parmak izimiz de aslında hani unique'tir, tektir.
Herkesinki özeldir, kendine hastır. Deriyi kazısanız bile tekrar aynı şekilde oluşur o çizgiler. Ve majör çizgilerin değişimi biraz zor olabilir ama kırılmalar gerçekleşebilir üç beş yıl içerisinde mesela olaylarla bağlantılı olarak. Ve ince sızıntı çizgiler çok rahat oluşuyor. Stres çizgileri elinizde veyahut da sağlıklı olan belirtiler çok net hemen oluşabilir. Ayrılık çizgileri, kalp kırıklıkları, benzer çizgiler değişim aşaması. Her sürekli değişim halindedir çizgiler. Bir iş alımlarına veyahut da bir rehber öğretmen olsam çok iyi bir şekilde kullanırım yani bu bilgileri ve doğru kişileri seçerim kolaylıkla.
Özellikle iş alımda değil mi hocam?
Aynen. Tabii ki hatalar olabilir ama seni yaklaştırır doğru kişiyi seçmekte. Tabii ki konuşmak da gerekiyor kişiyle ve çizgilerden de faydalanabilir.
C V ve mülakat yapmak önemli ama bence has-, astrolojik haritası ve böyle el ya da hani yüz okuma sistemlerinden de aslında faydalanıyor olması lazım.
Evet. Evet.
Peki aslında, e, neler yapması gerekiyor bir iz okuyucu olmak için? Ne tür eğitimler almak, e, nasıl bir yaşam modelinde olmak?
Bir kişinin hobi olarak başlatmak bir şeyi özellikle gençlere tavsiye olarak söyleyebiliriz. Mesela benim hikayemi dinlediğinizde erken dönemlerde bir hobi, bir merak edinmişim ve ilerleyen dönemlerde işte kamerayla, internet, dijital medyada da bazı bilgi sahibi olduktan sonra Bu işe başladık. E, bunda da mesela ilk başta kitaplar satın alabilirsiniz. Tabii ki çok fazla kaynak yok ama benim mesela YouTube videolarımı izlerlerse çok şey öğrenirler. Eğitim videolarımı almasalar bile. Alırlarsa bir adım daha öne geçmiş olurlar tabii ki. Ve e, birkaç kitap var. Bütün ne kadar kitap varsa yerli kaynak toplamaları gerek ve okumaları gerek. Ve özellikle ilk başta tanıdık, ilk önce kendi ellerini okumaları gerek. Kendi karakter, evet.
Kendinden başlamalı kişi.
Kendinden başlamalı ve ondan sonra aile, baba, yakın çevre, çok iyi tanıdığınız, uzun yıllardır tanıdığınız kişilerin ellerini okuyarak e, çok hızlı ilerleyebilirsiniz gerçekten. Eğer merakınız varsa aslında kolay öğrenilebilecek bir şey ama tecrübe gerekiyor tabii. Uzun yıllar gerekiyor ki e, çünkü çok fazla çizgi veriyorsun. Herkesin eli çizgisi ayrı zaten ve e, bununla bağlı olarak e, yorumlarken de dikkatli olmak gerekiyor. Her çizgi her zaman aynı anlamda olma, olmayabiliyor. Yani bir çizginin on tane anlamı olabilir.
Evet, o kombineli bakmak, varyasyonlu bakmak, onu analiz etmek, onu yorumlamak aslında hiç kolay bir şey değil hocam.
Evet. Evet.
Yani onu pratik etmeden, iyice pişmeden bence bir el okuyucusu ya da iz okuyucusu olmak kolay değil.
Çok iyi pratik. Evet, çok fazla pratik gerektiriyor. Evet. Ve öğrenmeyle ilgili dediğim gibi çizgileri çok fazla el okumak, her gördüğünüz kişinin elini okumak gibi yani. Ve
Evet.
bayağı düşünmek, kafa yormak, gerekirse notlar almak bununla ilgili ve bu yönde ilerlenebilir.
Evet. Peki mesela ortalama ne kadar sürüyor bir danışmanlık hocam? Yani tabii ki kişilere göre, el çizgilerinin e, içeriğine göre değişiyordur ama ortalama ne kadar?
Evet.
Çünkü e, bir sürü konu çıkıyor, bir sürü e, bilgi veriyor.
Evet.
Mesela ne kadar süre arıyoruz, ayırıyorsunuz danışmanlık?
Normalde benim danışmanlığım yüz yüze, yüz yüze değil, yani öyle bir imkanım yok.
Evet.
Tamamıyla online bilgilere gönderiyorlar. Ben bir video hazırlıyorum onlara. Unlisted, yani kapalı devre YouTube linki veyahut da kanalda yayınlanmasını istiyorlarsa kanalda yayınlıyorum.
Hı hı. Hı hı.
Full analizler kanalında da mevcut zaten. Ve orada yaklaşık yirmi ile otuz dakika arası sürüyor konuşmalarım benim ve hızlı konuşuyorum bu şekilde de, yani çok duraksamadan.
Bayağı hızlı konuşuyorsunuz hocam.
Evet.
Merkür'ünüzü merak ettim.
<laughs> Evet.
Yani yayından sonra <laughs> yayından sonra ben de sizin Merkür'ünüze bakacağım.
Merkür'üm fena değil. <laughs> Taşlar da var tabii burada.
E, onu gördüm.
Aquamarin, bu da yardımcı oluyor konuşmaya.
Evet. Evet, evet tam diyecektim. Yani aslında tabii bu ilimi yaparken ne kadar yüz yüze de olmasam o insanın enerji bedeni uzakta da olsa aurasal e, bir enerji bedeni, bir aktarım da oluyor.
Evet.
Dolayısıyla kendinizi korumanız da gerekiyor.
Evet.
Çünkü orada hani negatif bir şey görüyorsunuz ya da o o belki hayatıyla ilgili önleyici e, olacak o bilgiyi aktarırken de ne yapmanız lazım?
Evet.
Çok ciddi bir zihin süzgecinden süzmeniz lazım. Karşıdaki belki duyduğunuz bir şeyle şok olabilir.
Evet, çok dikkatli olmak gerekiyor.
Belki onda bir travma etkisi yaratabilir.
Çok dikkatli. Evet.
Çok iyi bir dil kullanmak lazım. Yani biz astrologlar da aynı e, bu konuda şeyiz. Hani hem bu hem ilmin ve e, yapılan işin etiği hem de karşımızdaki insan çünkü muhtemelen zaten bir çıkmazda ki danışmanlık alıyor.
Evet. Evet.
E, ya da dediğiniz gibi belki de e, işte mesleğini seçecek, alanını seçecek vesaire.
Evet. Ben genelde mesela analizleri yaptığımda çok fazla geri dönüş aldığımda şey diyorlar.
Zaman zaman izliyorum moral bulmak için. Ne olumsuz şeyler de anlatıyorum orada çok fazla. Yani genelde tarzım bu şekilde. Moral vermek motivasyon videosu gibi oluyor onlar için. Motivasyon videosu olarak izleyenler de çok. Birçoğu, yüzde doksanı tekrar tekrar izliyorlar videoları. Ve e, o yönde dikkatli olmak gerekiyor tabii ki.
Evet.
Demek ki ben dikkatli oluyorum ki motivasyon videosu olarak da izliyorlar.
Evet. Evet, evet. Gerçekten o çok önemli bir şey hocam. Çünkü insan bazen o kendi gücünü ve o kendi farkındalığını, kendi çeşitliliğini e, unutuyor ya. Hani bazen bir mobbinge maruz kalmış olabiliyor ya da belki de kötü bir süreç geçiriyor ama yani sonu aslında aydınlığa da çıkabilir.
Evet.
Kişi tabii o kötü deneyimi ve acıyı çekerken bunun farkında olmuyor. Mesela sizin buradaki analiz videonuzu izleyip ya vay be ben neymişim aslında da diyebilir. Yani çünkü bu astrolojik haritalarda da aynı şekilde yani hani e, kişiye mutlaka ki e, yaşam aslında yaşadığımız her şey bizi bir yere götürüyor.
Onu da diyebiliyor. Evet. Evet. Mo-
O, o götürdüğü yoldaki o duyguları yaşayabilmek de çok önemli ama o kendi öz fark, farkındalığımız, işte bu ilimler o yüzden bu kadar çok son dönemde e, hani rağbet var diyeceğim de aslında o kelimenin yerine hani insanların kendi hayatlarını tekrar dizayn etme, kendi yollarında olup olmadıklarını analiz etme ve teyit etme anlam- anlamında bu ilimler çok önemli.
Evet. Evet. Evet.
Yani belki çok güzel bir yol, belki çok uzun bir yol ama o yolun sonu çıkmaz bir yol.
Evet, onlar da olmadı.
Yani bazen de bile bile lades deyip mesela işte belki çok yani kurumsal yaşamda bir masa başında e, havalı bir pozisyon olsa da orada oturmak belki kişinin tekamül yolculuğuna aykırı
Vücut yapısına uygun değil belki de.
vücut yapısına ama o konfor alanında kalmak işte her ay işte o belli bir maaş geliyor işte ben bu buna alışkınım, yaşam düzenimi bozamam diyen çok insan var.
Evet. Evet.
Bazen de belki de o mahalleden taşınması gerekiyor. O evden taşınması gerekiyor.
Göç etmesi gerekiyor.
O evet
Yurt dışına gitmesi gerekiyor. Şehir değiştirmesi gerekiyor. Onları da belirtiyorum zaten ben.
o imzadan belki kurtulması gerekiyor.
Evet.
Belki boşanması gerekiyor.
Değişiklik yapman gerektiğini belirtiyoruz. Ve
Dolayısıyla bu ilimler çok çok önemli.
evet. Bir de şey gibi yani biz mesela benim danışmanlık hizmetim tedavi yöntemi değil ama yol gösterici diyebiliriz. Yani ne yapman gerektiğine dair işte şu doktora gitmen gerek ya da psikoloğa gitmen gerek. Kariyerle ilgili yanlış seçimdesin çünkü fizik gücüyle çalışıyorsun. Yapın buna uygun değil, fazla çalışma. Ee, kötü alışkanlıklara karşı e, direncin zayıf, alerjilerin yüksek, bunları bırak. E, veyahut da göç etmen gerekiyorsa göç et. E, çünkü değişim senin için iyi olacaktır. Yani çünkü yapısal olduğu zaman e, göç etmek ya da şehir değiştirmek, meslek değiştirmek, değişiklikler her zaman size fayda sağlayabilir. Dinamikleri değiştirmek iyi gelebilir. Sonra.
Hocam çok güzel bir ilim ve bu ilimde e, dünyanın bir ucundan da Birçok bilgiye aslında ulaşmışsınız.
Evet.
Daha genç yaşlarınızda da e, Kanada'da bir sürü bu konularla ilgili araştırmalar var, bilgi var.
Bilgi.
Onları da buraya ülkemize taşımışsınız.
Türkçe'ye çevirerek tabii ki.
Transfer etmişsiniz.
Yeni terimler oluşturarak. Aynen.
Gerçekten onun için de size teşekkür edelim. Böyle bir ilimle ilgili e, muhtemelen bizim coğrafyamızda da vardı ama e, belki de yıkıldı, yok edildi.
Ben teşekkür ederim. Unutuluyor, ilgi görmüyor. Evet.
Bazen de toplumların güçlü olması adına da böyle alternatif ilimlerden kullanma konusunda da e, toplumlar kendini aslında sınırlıyor, sınırlandırıyor.
Evet.
Hocam çok güzel bir yayın oldu.
Evet. Ben teşekkür ederim.
İyi ki geldiniz.
Gerçekten iyiydi.
Aslında bayağı konuşabileceğimiz bir alan, bir konu.
Çok konu. Sizin de ilgi alanınız zaten.
Astrolojiyle de kombine halde e, ama süremizin sonuna e, geldik.
Evet.
Tekrardan teşekkür ediyorum. İyi ki geldiniz.
Ben teşekkür ederim.